Merhabalar canlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Aklınızdaki kişi size ne zaman adım atmayı düşünüyor ya da adım atmaya niyeti var mı? Bununla ilgili bir açılım yapalım istiyorum canlarım. Kolektif bir açılımdır ve zamansız zamanı niyet alıyorum. Videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesaj var demektir. Beni o zaman dinleyebilirsiniz canlarım. Bütünün hayrına olacak şekilde açılımımı yapıyorum. Emeğime saygı gösterip abone olan bütün arkadaşlarımdan da Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Sizlerin, sizlerin sayesinde güzel yerlere geliyoruz canlarım. Desteklerinizi bizden esirgemediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim canlarım. Haydi bakalım, bütünün hayrına olacak şekilde ben kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanın. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle düşünün ve enerjilerinizi bize yansıtın. Ne kadar olumlu ve güzel enerji yollarsanız açılımımızdan bir o kadar faydalanabilirsiniz canlarım. Evet, zaman veren bir açılım ile karşınızda olmaya çalışacağız canlarım. Bakalım aklımızdaki kişi ne zaman iletişim kurmak, adım atmak istiyor? Bize ne söyleyecek? Ben kartlarımı seçerken sizler isterseniz kalıp enerjilerinizi gönderebilirsiniz. İsterseniz videoyu ileri sararak direkt açılımımızı dinleyebilirsiniz canlarım. Evet. Peki buraya iki tane geldi. Alalım. Demek ki sonuçta daha fazla söyleyecek bir şeyleri var. Bakalım. Evet.
Evet canlarım, son destemden de alarak sizlerle bir okumasını yapalım. Evet canlar, öncelikle bir de enerji çekelim bakalım. Şu anda anın enerjisiyle nasıl bir enerji içerisinde aklımızdaki kişi. Önce bunu alalım. Daha sonra sizlerle güncel durumu, duyguları, düşünceleri, eylemi hepsini bir inceleyeceğiz. Evet. Haydi bakalım canlarım. Öncelikle güncel enerjisi. Hmm. Bir takım finansal sıkıntılarla uğraştığını bizlere söylüyor canlarım. Enerjisel olarak şu anda üzerinde finansal konularla ilgili sıkıntıya düştüğü, borçlar olduğu, belki uzun zamandır bir iş aradığı ve e, bulamadığı, borçların biriktiği bir gündemi söz konusu olabilir. Ama hayatında bir şeyleri sevgi dengesinde bulundurmak, sevgi paydasını buluşturmak istediği bir gündemi söz konusu. Ve ister sevgi, ister finansal sıkıntılar olsun, bununla ilgili bir takım komşu olasılıkları değerlendirdi. Yani hayatımdaki bu finansal sıkıntıları ve sevgi dengesini nasıl tartabilirim? Bununla ilgili bir takım araştırmalar yaptığı, detaylara indiği, her türlü olasılığı değerlendirip hayatına güzellikleri nasıl çekebileceğini düşündüğü bir gündemden geçiyor. Aslında evet, en azından bir şeyler için çaba göstermeye başlayan, bir şeylerin farkında olan ve bunları dengelemek için eyleme geçmeyi düşünen bir aklımızdaki kişi zaten karşımızda mevcut canlarım. Peki detaylara inelim. Evet diyor, şu aralar diyor e, duygum ve mantığım arasında büyük bir çatışmaya düştüm. Açıkçası ne yapacağımı, ne isteyeceğimi bilemiyorum. Bir yanım evet artık hmm, bu ilişkiyi yeni bir aşamaya taşıman gerekiyor. Artık bir şeylere e, adım at, daha sezgili, daha duyarlı ol diyor. E, bir yanım ise kıyametler kopuyor. Yani içimdeki bu mantığım ve duygum arasındaki çatışmayı bir türlü hayatımda neticelendiremediğim ve sonlandıramadığım bir süreçten geçiyorum.
Bakın iki defa bize kavuşmak ve yeniden canlanma kartı vermiş canlarım. Bu ilişkiyi yeni bir seviyeye taşımak, yeniden birleşmek. Çünkü şu aralar günleri sizi çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olarak gözüküyor. Ve bu aşkı yeniden kavuşmayla tamamlamak istiyor. Bunun için açıkçası diyor, yaratıcı gücün kendi içimde de olduğuna inanıyorum. Bir şeyleri yapabilecek gücü içimde barındırıyorum ama henüz kendi duygum ve mantığım arasındaki çatışmadan bir türlü çıkamıyorum. Bazılarınız için ise şunu söyleyebiliriz. E, aileler ilişkisi bilen arkadaşlarım özellikle ailelerin belki onaylamadığı, belki bu insanın sizi kabullendirebilmek için ailesiyle ilgili bir takım çatışmalar verdiği bir gündemi de söz konusu olabilir. Ama bu ilişkiyi yeniden birleştirmek istediği, içindeki kıyametlere son bulmak istediği bir süreçten geçiyor canlarım. Evet, bir şeyleri belki ben dengeye oturtamadım, bir şeyleri dengeleyemedim. Ee, özellikle bu ilişki içerisinde çok karamsar, çok tedirgin, umutsuz vaka olarak gördüğüm, bir şekilde e, bir şeyleri olduramadığım, çok fazla karamsarlık enerjileri içerisine girdiğim bir gündemim söz konusuydu. Aslında bu aralar güçlenmeye başladığım, sert yargılardan kaçındığım ve hayatımı artık e, affedicilik ve şefkati çekmek istediğim bir süreçten geçiyorum. Evet, çok fazla karamsar ve korku dolu, tedirgin dolu bir süreçten geçsem de e, artık senden bu konuyla ilgili bana biraz daha anlayış göstermeni istiyorum. Ben hayatımı yeniden ve sıfırdan başlamak, yenilemek, sana karşı olan masumiyetimi ispatlamak, daha doğrusu bir şeyleri yeniden oldurmak istediğim bir gündemim söz konusu. Bir şeyleri dengelemem lazım. Bu yüzden açıkçası hayatımda sürekli belki sert yargılarda bulunuyordum. Dinlemeden keskin kararlar alıp keskin hükümler veriyordum. Bunlarla ilgili artık bir şeyleri dengeleme arzusu içerisindeyim ve senden bu konuyla bu konuyla ilgili anlayış bekliyorum. Bana fırsat ver, içinde bulunduğum bu karamsarlık, bu tedirginlik, bu korku dolu süreci geriden geride bırakıp hayatıma yeniden ve sıfırdan başlayayım. Biraz daha anlayışına ihtiyacım var benim dediği gündemi söz konusu. Ama kesinlikle bakın, değnek sekizlisi ve mesaj bir arada gelmiş. İletişim, haberler yolda ve zaman olarak sekizli bir zaman dilimi verebiliriz canlarım. Birçoğunuzun sekizli bir zaman diliminde aklımızdaki kişiden iletişim, haberleşme gelecek olarak gözüküyor. Bakımdan sonra sekiz gün, sekiz saat, ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi veya sekiz haftayı baz alabilirsiniz. Kesinlikle size bir mesaj göndermek, sizden bir iletişim kurmak istediği gündemi söz konusu. Çünkü şu aralar çok fazla acı çekiyorum diyor. Şu aralar çok mutsuz olduğum, çok fazla acı çektiğim bir gündemim söz konusu. O yüzden her şeyi dikkatlice düşünüyorum. Kendimden emin olmak istiyorum. Ve zaman önemli olduğunu, artık bu önümüzdeki zamanı güzel değerlendirmem gerektiğini, bunun için bir içe dönüş yaşadığımı, şu anda belki iletişimsizlik, belki soğukluk, belki engel, belki böyle sana karşı İletişimle ilgili problemli bir süreçlerim olabilir. Ama bu süreçte gerçekten kendi içime döndüğüm, kendi içimde baş başa kalıp bir şeyleri değerlendirdiğim. Çünkü çok fazla kırıcı olay, acı çektiğimiz olaylar yaşadık. Hem senin kalbini hem kendi kalbimi aslında ben kırdım. Yani sanma ki tek başına e, sana zarar verdim bu ilişki içerisinde. Aslında benim de zarar gördüğüm, benim de acı çektiğim, kalbimin paramparça olduğu. Kendimi zaman zaman çaresiz hissediyorum ya. Bir insan kendini çaresiz hisseder mi? Bir çıkmaz yol bulamaz mı? Bazen bu enerjiler içerisine giriyorum. Ve bu enerjiye girdiğimde açıkçası içime döndüğümde evet artık her şeyi dikkatlice düşünmeliyim. Zaman benim için çok önemli. Kendimden emin adımlarla ilerlemeliyim deyip bu konuyla ilgili sana bir haber göndermek ve sana bir mesaj göndermek istediğim sürecim var. Zaman veren bakım dedik zaten. Sekizli bir zamanda bu insanın bu konuyla ilgili eylemler, adımlar atacağı bir gündemi üzerinde hakim olarak gözüküyor. Yani şu aralar içe döndüyse, şu aralar size karşı iletişimsizlik içine girdiyse hiç merak etmeyin. Bir adım atmak için fırsat kolladığı sürece e, imza atıyor. Çünkü diyor bu zamana kadar bakın sürekli kendimi koşullama enerjilerindeydim. Hayır adım atmamalısın, hayır beklemelisin, hayır zamanı değil deyip de kendimi koşulladım. Çünkü hane ile ilgili mevzularım gündemdeydi. Burada da demiştik, ne dedik? Bazılarınız için hane arasında e, kabullendiremediği bir ilişki, ailenin direttiği bir ilişki veya işte ailenin bu insanın bir yuva kurmasına, bir ciddi adım atmasına onay vermediği, hikayenize göre algılayın ama hane ile ilgili bir takım problemler yaşadı. Aile ve düzene yönelik meselelerle ilgilendi. Bu yüzden size karşı kendini belki koşullama enerjileri içerisine aldı. Şimdi zamanı değil, beklemelisin dediği bir gündemi söz konusu. Ama evet artık bunu yaparken büyük bir değişim içerisinden de geçmiyor değilim. Aslında hayatımla ilgili ciddi anlamda büyük değişimler yapıyorum. Özellikle önemli bir başarı, toplumsal tarafından tanınmak, artık irade, öz disiplinli olmak ve irade gücümü ortaya koymak istediğim. Artık bu zamana kadar e, belki hayatımın kontrolü başkalarının ellerindeydi veya ben salmıştım ama artık o kontrolü elime almak, iradeli hareket etmek istiyorum. Bunun için haneyle ilgili olan problemleri geri planda bırakıyor. Kendimi koşulladığım şartlardan çıkartıyor. Büyük bir değişim içerisine giriyorum ve senden yakın bir süreçte bir kutlamamız var dediği gündemi söz konusu. Yani artık bu insan hayatıyla ilgili ciddi anlamda net kararlar almaya başladığı bir sürecin içerisine girmiş olarak gözüküyor. Çok fazla kendini koşullandıran, çok fazla sınırlar koyan ve bu sınırlarını aşmayan ya da aşmak istemeyen bir yapıdaymış olarak gözüküyor. Çünkü bakın hükümdar kartını zaten bize burada uzattı.
Çok fazla diyor ben bilirim, ben kuralcı yapım vardı. Benim kurallarım, benim şartlarım, benim taviz vermeyeceğim konular, benim kırmızı çizgim. Hep ben, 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 ben diyen bir yapıdaydım. Belki de hiçbir zaman sen demedim. Bu yüzden açıkçası seni yaraladım, seni üzdüm. Bu ilişkiyi hasar ve sıkıntı veren aslında ben oldum. Benim bu tutumum oldu dediği bir gündem söz konusu. Ama bakın iç ses bir daha verdi. Burada da içe dönüş vermişti. Çok fazla içine döndü. Çok fazla bir şeyleri gerçekten içsel olarak değerlendirdi. Tamam, hata yaptığı yanları var mı? Belki affedilmeyecek, belki büyük hatalar yaptığı yanları olsa da bu insan gerçekten kendi içinde de bir şeylerin cevabını aramaya çalıştığı, nerede eksik, nerede fazla kaldığını gerçekten içsel olarak çözmeye başladığı bir süreçten geçtiğini bize söylüyor. Bu yüzden diyor artık etrafımdakilere zaman ayırmam lazım. Bu zamana kadar hep kendimdin, hep benim mutluluğumdu, hep bana ilgi gösterilsin, sevgi gösterilsin, hep bendim belki. Ama artık etrafımdakilere zaman ayırmam lazım. Daha düşünceli, daha yaratıcı, daha sıcakkanlı olmam lazım. Yoksa bu tutumum beni gerçekten yaralıyor. Daha doğrusu bu ilişkiyi gerçekten yaralıyor. Üzüntülü, sıkıntılı bitişler, sorunlar hayatımızdan eksik olmuyor. O yüzden artık ben duyarlı bir yaklaşım takip etmek istiyorum. Hayatımdaki zorluklarla, kendimle ilgili olan zorluklarla bile daha kibarca ve anlayışla uğraşmam gerekiyor. Yani şu ketum enerjilerimden çıkıp da içime dönüp daha duyarlı ve etrafımdakilere zaman ayırmam lazım. Biliyorum ki bunu yaptığımda, sana bir barış dalı, zeytin dalı uzattığımda senden bir barış zaten sağlayacağız. Birbirimize gerçek sevgiyi yansıtacağız, uzlaşacağız, orta yolu bulacağız. Ama orta yolu bulmak için benim şu ketum tavırlarımdan vazgeçmem lazım. Biraz da sen ne istiyorsun diye bu ilişkide sormam lazım ki senden orta yolu bulalım, yeniden başlayalım, barış sağlayalım dediği bir gündemi üzerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Evet ve diyor ben diyor belki diyor günah işledim. Belki ben hatalar yaptım. Belki ben sana karşı yanlışlar yaptım. Belki sana doğru adımlarla, güvenilir adımlarla bu ilişki içerisinde gelmedim ya da gelemedim. Akıllıca olmayan bir karar verdim. Ee, belki de ben hatalar, yanlışlar yaptım dediği gündemi söz konusu. Çünkü bu insanın hayatına, hayatında yük olarak gördüğü, sırtına yük olarak bildiği, binen sıkıntıları ne varsa gerçekten belini doğrultamadığı ve özellikle bir kadının etkisi altında kaldığı, bu kadının onu yönlendirme, hayatını kontrol verme, sırtına yük olma gündemlerinin çok ağır bastığını bizlere söylüyor canlarım.
Ve ben bu kadar hatanın içinde, ben bu kadar akıllı olmayan bir karar verip günah işlediğim süreç boyunca da sana karşı zaten prens edasıyla korkak ve ürkek adımlarla gelerek net bir adım sağlayamadım. Hata yaptım ve beklemedik bir şekilde hayatımızda fırtınalar koptu ve ben hiç beklemediğim bir anda seni kaybettim. Kaosun ortasında kendimi buldum. Can yakan ve sıkıntıya götüren durumlarla yüzleşmek zorunda kaldım. Çünkü bu ilişkide ciddi anlamda büyük fırtınalar kopardık biz dediği gündemi söz konusu olmuş olarak gözüküyor. Yani bu durum kendinin aslında yaptığı hatalardan, yanlışlardan, eksik kaldığı noktalardan kaynaklandığını bize söylüyor canlarım. Hı hı. Bakın bir hata kartı daha bize verdi burada. Hata kartı bize uzattı. Evet, ben sana karşı hata yaptım. Belki o yasak elmadan yedim. Sana karşı yani ihanet yaptım, yalan söyledim, hatalar yaptım. Seni belki bu ilişki içerisinde sürekli birileriyle veya biriyle karşılaştırma yaptım. Sen misin, o mu? Hanginiz daha iyisiniz? Hanginiz daha güzelsiniz? Hanginiz daha çok seviyorsunuz? Bu tarz konularla ilgili karşılaştırmalar yaptım ve sana karşı büyük bir hata yaptım. Bunun çok net farkındayım. Ama bu durum beni mutlu etti mi? Hayır. Bu durum benim uykusuz gecelerime, kabuslarıma, ciddi baş ağrılarıma, yastığı başımı koyduğum zaman hiçbir şekilde e, huzur bulamama, belki gözyaşları dökmeme, bu durumlara kadar beni aslında bu süreç itti dedi ve ben artık bir şeylerle ilgili daha olgun, daha ne yapacağını bilir, daha keskin adımlar, daha keskin kararlar verdiğim bir süreçten geçiyorum. Parlak yeni fikirler var kafamda. Biliyorum zorlu bir başlangıç olacak ama artık bu durumdaki gerçeği görmeye başladım. Artık bir şeyleri dengelemek, gece gündüz kartıyla karanlığın ardından doğan güneşi görmek istediğim, senden eşitlenmek, dengeye gelmek, artık o aramızdaki eril ve dişil denge uyumunu sağlamak istediğim bir süreçten geçiyorum. Zorlu da olsa senden bir başlangıç yapmak istediğim ve yaptığım hatalarla ilgili büyük bir ders aldım dediği gündemi üzerinde hakim olarak gözüküyor canlarım. Evet, şöyle bir değerlendirmek gerekirse daha enerjilerde bizlere bir takım olasılıklarla ilgili çıkar yol aramaya çalıştığı bir gündemi oldu ve detaylar indiğimizde evet yaptığı hataların tek tek bilincinde olan, bunların hepsini tek tek farkında olup bir çözüm yolu, özellikle çok fazla içe dönüş, kendinden baş başa kalma ve bu süreçte bir şeyleri değerlendirme çabası içine, içerisine girdiği güzel bir süreç için öncelikle aranızdaki problemlerle ilgili bir netlik kazanmak, bir netliğe varmak istediği süreçten geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Ama dediğimiz gibi sekizli vade bu insanın iletişime, eyleme, haberleşmeye e, geçeceği bir zaman dilimi olarak gözüküyor canlarım. Peki son olarak İletişim olduktan sonra, haberleşme olduktan sonra sizi bekleyen süreç nasıl ilerler? Nelere dikkat etmelisiniz veya neler olabilir bu süreçte? Evet. Bir bakalım. Son olarak bize bu süreçle ilgili neler söyleyecekmiş? Dünya, para onlusu, kupa kraliçesi, kupa dörtlüsü, para sekizlisi, para şövalyesi, kupa beşlisi, kader çarkı, değnek beşlisi ve kupa üçlüsü. Şimdi canlarım bize bakın, iletişim olduktan sonra olası gelecekle ilgili zaten şunu çok net söylüyor. Evet, bir kere tamamlanma isteği, bir kere arada kadersel bir döngünün döndüğüne inandığı ve sizden bir tamamlanma, sizden yeni bir başlangıç istediği süreç var. Lakin e, olası gelecekle ilgili biraz daha belki hane içinde çatışmaların devam edeceği, haneyle ilgili problemlerde bir takım sorunların hala yükseleceği ve bunlarla ilgili zaman zaman hayal kırıklığına düşeceği, umutsuzluğa düşeceği, ego çalıştıracağı bir süreci belki olası gelecekte sizi zorlayan enerjiler olabilir. Ama bu insan o kadar bu ilişki için ya da bu aileyle ilgili problemleri çözebilmek için emek ve çaba sarf ettiğini bizlere söylüyor ki çok az bir kısım kaldı bir şeylerin yoluna girmesi için, bir şeyleri toparlayabilmek için çok az bir fırsatın daha kaldı. Kadersel sürecin döndüğü ve sizi e, çok güzel bulduğu, sizin sevginizi gerçekten en derinlerinde hissettiği bir gündemi söz konusu. Ve diyor sana somut adım atmam lazım. Bakın burada bir kupa üçlüsünü tekrar bize uzatarak aslında size en yakın bir, sizden en yakın bir zamanda bir kutlama, bir başlangıç. Böyle çevreniz tarafından yeni bir ilişkiye başladığınızı duyurma enerjileri içerisine girdiği bir gündemi söz konusu. Ama gerçekten sizden güzel bir dünya kurmak, sizden yeniden bir başlangıç yapmak, tamamlanmak ve artık Maddi manevi birbirinizi toparlayabileceğiniz, belki de e, evlilik vaatleri vermişti, bunları tutamamıştı ya da evlilikle ilgili gündemleri vardı ama e, bir türlü adım atacak maddiyata sahip değildi. Maddi olarak da güzel fırsatlar, maddi olarak da güzel bir sürece gireceği ve açıkçası birbirinizi maddi manevi yetebileceğiniz, tamamlayabileceğiniz güzel bir sürece imza atabileceğinize inandı. Bunun için üçlü bir vadede kutlama yapmak, artık etrafınızdaki insanlara, eşinize, dostunuza bu ilişkiyi duyurmak istediği bir gündemi söz konusu. Çünkü aranızda kadersel bir sürecin olduğu, sizi ruh eşi, ruh ikizi olarak hissettiği, sizle bir kadersel bağlantı ve kaderinizdeki insan olduğuna inandığı bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor canlarım. Bunun için somut bir adım atmaya hazırlanan bir aklımızdaki kişi karşımızda mevcut. Peki canlarım, aldık, kabul ettik, şifa olsun. Abone olan, yeni gelen bütün arkadaşlarıma desteklerini ilettiğiniz için tekrar hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Özel danışmanlık için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden sadece mesaj yoluyla asistanımdan randevu oluşturabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.